İzmir ikinci altısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında normal şartlarda 3 numaralı Arzu yarışı kazanacaktır. 11 numaralı Silent River ve 7 numaralı Aygel çok ciddi rakip olurken geniş kupon yapacak arkadaşlar 2 numaralı Ahırdağ ve 1 numaralı Çağlayan Şelale'yi de unutmasınlar. Altının ikinci ayağında 2 numaralı Duty Beauty'yi ben çok tutuyorum. Şayet geniş kupon yapıyorsanız 3 numaralı Nikko ve 11 numaralı Nakasaki'yi önereceğim yanına rakip olarak. Altının 3. ayağında 1 numaralı Büyük Dünya, 2 numaralı Gökçe Star'ı birlikte değerlendirelim. Geniş kupon yapıyorsanız 8 numaralı Anka Ateşi, 7 Dünderzade ve 3 numaralı Müslüm Baydanlı Taşsız Kralı sakın es geçmeyin. Altının 4. ayağında 1 numaralı Love of Duty ve 3 numaralı Obi-Wan Kenobi'yi birlikte değerlendirin. 4 numaralı Seleni ve 2 numaralı King Uğur'dan da bugün için iyi bir yarış bekliyorum. Bu 4 atı geniş kupon yapıyorsanız birbirinden ayırmayın. Altının 5. ayağında 7 numaralı Prenses Adayı tek tutuyorum. Geniş kupon yapıyorsanız 6 numaralı Perfect Illusion, 8 numaralı Queen Nas, 2 numaralı Feriştah Kızı ve 1 numaralı Ebrar'ımdan yana şansınızı deneyebilirsiniz. Altının son ayağında 1 numaralı Gökçe Kurt'u ben banko tutuyorum. 5 numaralı Ponçiktay, 4 numaralı Nihavent, 11 numaralı Yazgıcan, 12 numaralı Yıldız Ateşi ve 3 numaralı Henna Girl çok ciddi rakip olacak ve Gökçe Kurt'un hatasını kollayacaklardır. Eğer at yazmak isterseniz bu sırayı değerlendirmeye alabilirsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum.